Bunu da söylemiş olayım yani.
<laughs> Hocam çok nereye bağladın?
Test test sürüşü olsun.
Estağfurullah hocam. Öyle şey olur mu ya? Yani bilmiyorum, biz e, sizin zamanınızı almaktan çekiniriz. E, böyle şeyler bizim için çok önemli. Aa, hocalarımız, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız bir deneme tahtası gibi değil hocam. E, Biz e, birlikte mesela e, Gülcan hocamla böyle e, sizin arkadaşlığınız mesela farklı, bizimki farklı. Biz böyle şey yönünde, edit yönünde gidiyoruz. Siz artık muhabbet yönünde gidiyorsunuz böyle.
<laughs> Tabii ki.
Ondan sonra şey e, bunları paylaşırken yani konuşurken böyle böyle yazar muhabbetiyle hatta bazen kendimiz şaşırıyoruz yani. Şimdi normal konuşmadan farklı böyle kelimeler hani böyle şey e, başka dökülüyor.
Tabii. Dans ediyor.
E, Ya başka da başlıyor.
Dans ediyor.
Diyorum ki normal konuşamıyoruz bu biz e, mesela. E bizim normal konuşmamız bu oldu diyor artık mesela Gülcan hocam da. E, bu sohbettir, muhabbettir hani e, Allah muhafaza hani az önce okuduğunuz bu e, ya kibir çok ne bileyim çok garip bir şey ya. İnsan bazen böyle e, hani çok bilmiş çok bilmiş konuşma mevzusu var ya. Çocukken bana çok bilmiş derlerdi. Amcalarım hiç sevmezdi beni. Hem çok severlerdi hem de sinir olurlardı bana. Çünkü bütün hatalarını ben e, dedeme e, ispitlerdim yani. İspiyoncuydum. Ondan sonra <laughs> ben ispi <laughs> evet evet, ispiyonlamayın diye şey böyle amcamlar ama e, rüşvet verirlerdi.
Biz de derdik siz.
Yani öyle kullanırlardı falan. Şimdi ne kadar şey yapsanız da e, bu huyunuzdan vazgeçemiyorsunuz. Böyle realist olmaya çalışıyorsunuz. Gerçekçi olmaya çalışıyorsunuz. Bazen ben realite yapayım derken karşıdaki insan böyle kırılabiliyor yani. E, ya da farklı anlayabiliyor. E, böyle iyice çok konuşmak gerekiyor. Yani e, bazen e, başını ko- söylememek gerekirken sonunu söyleyiveriyoruz mesela diyelim. Karşıdaki hemen incinebiliyor.
Tabii.
Ee, mesela ben bir şey söylediğim zaman belki kırılabilir bir başkası ama Gülcan beni anlar yani. Niye öyle dediğimi de bilir. Mesela ben e, sinirlendiğim zaman ö- yani daha doğrusu bir olay karşısında bir öfkelendiysem mesela olayın sizinle alakası yok ama ben bağırarak konuşurum yani. Tamam mı? Siz de kırılırsınız.